Neşî Zafer, neşî.
Hadi kim bu? Hadi, hadi.
Poveja, poveja.
Ede abi.
Ne, yoşu, yoşu, yoşu.
Ede abi.
Baba sini coşta hem her
Sino?
Özcan.
Wextê mirov bera xwe didetê ev bere yani temin mane hevekî lê serekê hate sevê golê da çû ez serê kaniya hejêre. Salet befir kir ev gola heş kir bî av namîn teve.
En son 6 sal berê hem oturup.
Burada خودم یه bir de öyle bakana nasıl bakam takam bir de. Amcam derler.
Kardeş, bugün buraya gezmeye geldik. Yaylalarımıza. İşte görüyorsunuz, el değmemiş güzel doğamız var. Şu anda arkadaşlar, amcalarım falan da bizim 100 yıldır oynadığımız Kürt beyzbolu diyeyim biz. Oynuyorlar işte böyle. Ailece geldik, pikniğe geldik. Gezmeye geldik işte, dedelerimizden kalan böyle bu yerleri görmek istedik. Çocuklarımıza daha doğrusu buraları göstermek istedik. Soğuk sularımız var, güzel yerlerimiz var. Bizim için burası bambaşka. Aslında eskiden biz bu dedelerimiz bu topu kıldan yaparlardı. Özellikle hayvan kılından bunu ıslatarak, bir gün bir akşam işte bekleterek, iyice sıkarak, bayağı bir sıkarak, bir değnekle karşı taraftan atılıp değnekle vurulup işte öyle 12, aslında sayısı belli olmuyor. 20 de olabilir, 12 de olabilir, 15 de olabilir, fark etmez. Kalabalığa göre, oynamak isteyen arkadaşlara göre bizde herhangi bir sınırlama yok yani. Güzel bir oyun bence. Heyecanlı. Güzel amcamız da oynuyor. Kendisi zaten bize özellikle rehberlik ediyor, öncülük yapıyor bugün. Kendisinin burada olması için de biz de çok sevinçliyiz. En azından hani böyle güzel bir kültürü bize yaşattığı için kendisine teşekkür ederim. Mehmet amcam, Mehmet Kart.
Bugün 65-70 kişiye yakın buraya geldik. Aile bireyleri. Sadece Kartal ailesi olarak. Büyüklerimizle beraber geldik. Kendi yaylalarımıza geldik. Bozgöllerini gezdik. Ondan sonra Amerikan beyzbol oynadık. Amerika beyzbol futbol şeklinde oynadık. Ondan sonra halaylar çektik. Sabah buraya geldiğimizde ilk başta kahvaltımızı kurduk. Kahvaltı yaptık. Ondan sonra Bozgöllerini gezdik beraberce. Ondan sonra halaylar çekiliyor şu an zaten görüldüğü gibi. Saat böyle 8-9 gibi buradan çıkıp gideceğiz, tekrar Yüksekkova'ya döneceğiz. Görüldüğü gibi temiz bir havası var. Oksijeni desem bol. Mükemmel bir havası var. Görüldüğü gibi halk kütlesi daha var burada yani. Ondan sonra halay desen, eğlence desen ne varsa şenlik havasında geçirdik bugün bu zaten.
Ben çok diyorum, ben çok daha da kurban ben çok iyi.
Güzel bir geziyi bitirdik.